Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ders çalışma günlüğümü çekiyorum. Mezun, mezun, mezun ders çalışma günlüğümü çekiyorum. Ee, arkadaşlar bugüne denemeyle başlıyoruz. Hem de üç D'nin denemesi. Nefret ediyorum, çok zor. Zaten iki gün sonra dershane başlıyor. Bunu, bununla başlamak iyi olabilir diye düşündük. Bugün bunu yapacağım. Bugün paragrafı değil de problemi çözerim. Çünkü problem çözmeyi seviyorum. Ama paragraftan da çözebilirim. Çünkü bundan çözemeyeceğim biliyorum. Sizce bugün kaç saate dayanacağız? Ee, bunu yorumlara yazın bakayım. iki saat on beş dakika zaten deneme tutacak. Şu anda yorumlara gidin yazın bakayım. Of. Acaba kaç saat çalışacağız ki bugün? Ben de bir düşüneyim. Bakalım benim tahmin ettiğim kadar çalışabilecek miyim? O zaman daha fazla boş yapmadan videoya geçelim. Yani denemeye geçelim. Ne kadar boş bir şey oldu ya. Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi neler oldu neler bitti anlatayım. Ee, biz arkadaşlar şelaleye gittik, Göksu Şelalesi'ne. Oradan zaten videonun kesitini koydum. Ee, bugün günlerden pazartesi, ayın yirmi altısı, yirmi altı Temmuz pazartesi. Bugün neler yaptığımı anlatayım. Sabah yedide uyandım ama geri uyudum. Oraları şey yapın, boş verin. Uyanıyorum böyle, alarm çalıyor, geri kestiriyorum, uyuyorum. Neyse oraları boş verin. Sabah e, sekiz buçuk gibi kalktım. Direkt çantamı hazırladım. Bugün yaz kamp, yaz kursunun, yaz kampı ne? Yaz kursunun birinci günüydü. Dershaneye gittim. Bugün neler vardı onu söyleyeyim. Burada gösterecektim, vazgeçtim, anlatayım dedim. Arkadaşlar bugün matematik dersi vardı. İlk iki ders matematikti. Son iki derste e, fizikti. Matematikte hoca üç, dört, dört, beş tane konu seçti. Neler olduğunu not almadım. Ama bugün neye girdiğimizi hatırlıyorum tabii ki, çünkü dersin dedim yani, neyse. Bugün EBOB EKOK'a girdik arkadaşlar. Ekua, EBOB EKOK konusuna giriş yaptık. Ee, hoca zaten kabaca üstünden geçiyor. Konu anlatıyor, soru çözüyor, öyle ilerliyoruz. Ee, sonra fizik dersinde de aynı şekilde direkt fizik bilimine giriş yaptık. Çünkü temelini düzgün atmamız lazım.
Arkadaşlar onları not halinde aldım zaten. Notlarımı bugün tekrar ettim. Göstermeyeyim çünkü yazım çok kötü. Gerek yok. Bir de hoca çıktı verdi. Onu da üstünü çizerek notlarımı güzelce tekrar aldım. Okudum. Bugün bir de ne yaptım? Bugün ajandanın ilk günüydü. Şöyle göstereyim. Daha paragrafı çözmedim. Çünkü çözdüğüm zaman böyle ölü gibi olacağım. Videoyu yine çekemeyeceğim biliyorum. Şöyle en azından göstereyim ki. Zaten zaten insta, zaten, zaten demedim. Zaten dedim. Instagram'da hikaye olarak atıyorum. Böyle bugün bu kadarcık çünkü başka bir şey yapamadım. Yarın daha dolu olmasını ümit ediyorum. Ne yapıyorsun? Badem de geldi kucağımda yatıyor. Yiyeceğim bu spayı. Problemi neyden çözdüm onu göstereyim. Çap Çap yayınlarından çözdüm. Badem şu anda kitaba bakıyor, ısıracak. Canavar canavar. Uuu, yiyeceğim. Zaten e, paragrafı da aradan çözeceğim biliyorsunuz. Şey açtım. Telefonun kamerasında gösterecek şekilde arkaya yine kamerayı açtım. Gözüm buraya bakmak yerine diğer tarafa kendime bakıyorum. Neyse. Gereksiz. Arkadaşlar tak tuk çalışma ile geldik bugüne kadar. Çünkü hani dershane başlayacak. Yoğun tempoya gireceğiz diye fazla yüklenmiyorduk ama bugünden itibaren gerçekten yüklenmenin zamanı. Ağır ağır ilerleyeceğiz. Ağır ağır dedim. Yani çantayı dolduracağız. Ağır olacağız yani. Yavaş yavaş anlamında değil. Bayağı hızlı ve konular ağır bir şekilde ilerleyeceğiz. Yetişecek bir şekilde. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanala abone olup ufacık da olsa bir yorum bırakırsanız, bir de beğendiyseniz bir beğeni atarsanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.